Merhaba arkadaşlar, Şirket Terapisi kanalının ilk canlı yayınına hoş geldiniz. Dönem dönem bu canlı yayınları devreye almayı planlıyoruz. İlk canlı yayın, ilk adım diyelim. Big Reset'ten kalma, pandemiden kalma bir gelişme var. Özellikle Gazze, Filistin olayıyla birlikte bu konu bir adım daha ön plana çıktı. Onu biraz açacağım. İkinci konu aslında burada Amerika'nın Afganistan'dan çıkışı, Amerika'nın açtığı ortamda İsrail'in Gazze'ye saldırmasıyla birlikte farklı bir olayı tetikleyecek bence. Kısaca bir ona değineceğim. Bir de şirketler tarafında bugünlerde masada bütçeler var, zamlar var, fiyat konuları var. Bir önceki yayından sonra LinkedIn üstünden çok miktarda soru gelmişti. Orada biraz konuyu detaylandırmayı düşünüyorum. Şimdi pandemiyle birlikte hayatımıza giren bir kavram oldu. Aslında daha önce girmişti ama bu kapitalizmin fabrika ayarlarına mı döndürülmesine yönelik bir projeksiyon uygulamaya girdi şeklinde bir takım sorular biraz daha ayyuka çıkmıştı. Evet, pandemiyle birlikte birçok alanda sistem yavaşlatılmaya çalışıldı ve bunda da kısmen başarılı oldu pandemi ve sonrasındaki süreçte bu süreci, bu sistemi isteyen güçler. Şimdi bu noktada özellikle pandemide Çin global ticaretten bir parça uzakta kaldı. Bu birçok sektörde işte ürünlerde kıtlık, shortage dediğimiz konuyu tetikledi. Bu tetikleme enflasyonu hızlandıran bir faktör oldu. Bu dönemde yapılmayan yatırımlar, enerji krizleri gibi bir takım darboğazları meydana getirdi. Aslında buradaki olay tamamen doğal bir salgın da olsa bu vesileyle Çin'in global ticarette frenlendiği bir ortama ulaştık. Şu anda da İsrail'in Gazze'ye saldırısı ve Husilerin Kızıldeniz'deki Ticaret filoları, ticaret gemilerine muhtemel saldırılarından dolayı yine küresel ticaret bir sıkışma noktasına doğru gidiyor. Bu hem maliyetleri artırıyor hem de bir takım termin problemlerini ortaya çıkartıyor. Bu ortamda çok doğal olarak Çin'in uluslararası ticaretteki hacmi düşebilir mi? Birinci kritik soru bu. Ve buna bağlı olarak da maliyetlerin yükselmesi kimin lehine olur, kimin menfaatine olur? Bu süreçte kimler zarar uğrar? Bunlar da diğer kritik konular. Biz şimdi Türkiye olarak bir anlamda Çin'e alternatif olamayız ama Avrupa pazarına yakın olmak ve diğer faktörlerden dolayı aslında Çin'in tedarikçi anlamında bazı sektörlerde yedeği konumundayız. Tabii ki daha mütevazi rakamların, daha mütevazi sipariş miktarları için bu yedek olma durumu söz konusu. Bu anlamda buradaki gelişmeler belki uzun vadede olmasa bile orta vade ve kısa vadede Türkiye'ye bir takım siparişlerin dönmesini tetikleyebilir. Fakat bu noktada Türkiye'deki yaşadığımız enflasyonist koşullar ve geçen videoda çok kısa bahsettiğim bizdeki enflasyon kaynaklı maliyet artışları ve Dünya ve Avrupa Birliği'ndeki enflasyon ortalamasından hareketle bizim fiyatlara müdahale edebileceğimiz bir marj var. Bu marjı katma değerli bir ürün üretmiyorsanız, patent, know-how ve diğer soft taraftaki gelirleriniz, gelir oluşturma kapasiteniz yoksa, marka sizin değilse, bunların sonucu bütün bu olumsuzluklara veya bütün bu sorulara hayır diye cevap verdiğinizde karşınıza bir fiyatlama problemi çıkıyor. Bu fiyatlama problemi müşterinin en yakın rakip ülkeye ve Çin ana hedef üretici aslında Çin burada. Çin'e müşterinin kaptırılması sonucuyla karşı karşıya kalıyoruz. O yüzden bugünlerde ihracatçı firmalar neredeyse zam yapmaktan, özellikle Avrupalı müşteriye zam sözcüğünü telaffuz etmekten bile korkuyorlar. Çünkü buradaki içerideki bizim enflasyon ve Bu enflasyonun döviz kuruyla telafi edilen kısmı haricinde kalan kısım, yani sizde %50 enflasyon olduğunu varsayın, %30 dolar kuruyla bunu telafi ettiğinizi varsayalım. %20'lik bir fark kalıyor. Bu %20'lik farkın da hedef ülkedeki enflasyonla bir kısmını telafi ettiğimizi varsayalım. Yani %5'lik bir enflasyon olduğunu hatırlayalım Avrupa Birliği pazarında ortalama. O zaman sizin %20'nin haricinde kalan %15'lik fiyat artışlarınızı, maliyet artışlarınızı yönetecek bir alanınız yok. Bu %15 ya sizin kâr marjınızı azaltacak veya %15'i sizin fiyatlara yansıtmanız gerekiyor. Bu %15'lik bir marjin olduğu çok olası değil. İhracat tarafındaki Türkiye'nin kilogram dolar bazındaki ortalama ihracat tutarları belli. Buna bağlı olarak üreticinin kâr marjları belli. Bütün bunları yan yana getirdiğimizde %15'i telafi edecek bir alanın olmadığını görüyoruz. Ve o yüzden de bugünlerde firmalar bütçelerini yaparken buradaki kâr marjını, maliyetlerdeki artışı nasıl yöneteceklerini düşünüyorlar. Buna yönelik maliyet tasarrufu tedbirleri devreye giriyor. Bütün bunların sonunda karşımıza şu çıkıyor. Sizin makro faktörde yönetemediğiniz enflasyonla mücadele tarafını kamu kesimi adına söylüyorum, enflasyonla mücadele konusunda tutarlı davranmadığınız ve bunun nihayetinde maliyetlerin artışı ve buna paralel de kura baskı uygulamanız, kuru yönetmeye yönelik hedefleriniz günün sonunda üretici için hem kur hem de maliyet enflasyonu kaynaklı bir fiyatlama problemine dönüşüyor. O yüzden bu konu aslında makro seviyedeki problemlerin bizim mikro seviyede müşteri fiyatlamasına yansıması konusu ve pazarda bunun bir karşılığı yok. Maalesef karşılığı yok. Çünkü sizin en yakın rakibiniz bazı sektörlerde işte Mısır var, makinede İtalya grubu var, üretimde kısmen İspanya gerçeği var. Böyle olunca bir de tabii ki birçok sektör için temel rakip Çin menşeli firmalar. Bunun sonucunda bizim pazarları rakiplere, rakip ülkelere kaptırma ihtimalimiz iyice gün yüzüne çıkıyor. Peki biz buradaki konuyu Mikro ölçekte şirket problemi kabul edebilir miyiz? Tabii ki hayır. Bizim burada kaybettiğimiz her bir dolarlık ciro, her bir sentlik ciro ülkenin gayri safi hasılasının azalması anlamına geliyor. Gayri safi hasılanın azalması büyümenin azalması demek ve birçok yine göstergenin olumsuza dönmesi anlamına geliyor. Bundan dolayı Çin şu anda daha bu hafta içinde bir haber vardı. Merkez Bankası üstünden düşük faizli krediyle Çin hedef ülkedeki müşterisini finanse etme yönünde adımlar attı. Niye yapıyor bunu? Çünkü örneğin Türkiye'de finans maliyetleri yüksek, Türkiye kriz içinde, Türkiye'den Çin'e gelen her bir yuan, her bir dolar siparişin azalması Çinli firmanın ihracat gelirinin azalması, Çin'in gayri safi hasılasının azalması anlamına geliyor. O yüzden Çin hedef ülkedeki müşterisini finanse ediyor. Almanya yine benzeri önlemler aldı ve hem finansman yönünde hem de vatandaşlık kartını masaya koydu ve Ar-Ge ve inovasyon yeteneği olan insanları ülkesine çekiyor ve bunu stratejik bir bakış açısıyla yapıyor. Böylelikle orta ve uzun vadede gayri safi hasılasının düşmesini engellemeye çalışıyor. Bu noktada Türkiye'nin elindeki enstrümanlar kısıtlı, Türkiye'deki fonlar da kısıtlı. O yüzden işte ihracatçı tarafında Merkez Bankası ve Exim kökenli uygun maliyetli kredileri görüyoruz ki orada da bir daralma söz konusu. Diğer tarafta da çok böyle kamunun enstrümanla destekleyip bunu yönetebileceği bir ortam şimdilik yok. Muhtemelen de olmayacak. O yüzden firmalar aslında bu noktada kendi kaderleriyle baş başa kaldılar. Fiyatı ayarlayabilen bir gücünüz varsa, bu güç markanız veya know-how'unuz kaynaklı olabilir. O zaman sizin için şimdilik problem yok yorumunu yapabiliriz. Ama bu konuda fiyatı ayarlama, fiyatı düzenleme tarafında eliniz güçlü değilse o zaman bu sizdeki siparişlerin rakip ülkelere kayması anlamına geliyor. Bu kısmı böyle özetlemiş oldum. Diğer bir soru, sadece soruyu soracağım. Çok cevap vermek istemiyorum o soruya. Şimdi 11 Eylül olayları sonrası Amerika'nın Orta Doğu ve bazı bölgelerdeki etkinliği artmıştı. Afganistan gerçeği var ve Afganistan'dan çekildi. Ortada bir mülteci problemiyle birlikte farklı problemler ortaya çıktı.
Sonrasında Orta Doğu coğrafyasındaki etkinliği arttı. Bu ikisini yan yana koyduğumuzda Amerika'nın varlığı mı, Amerika'nın çekilmesi mi Türkiye'yi ne kadar etkiliyor? Bunu sadece ekonomi ve mülteci cephesinden ele aldığımızda aslında Amerika'nın o bölgedeki varlığı, o bölgedeki çıkışı stratejik olarak bir hamlenin sonucu. O yüzden Amerika'nın çıkmasını sadece Amerika'nın çıkması olarak değerlendirmemek gerekiyor. Bu soruyu tekrar güncel Orta Doğu gerçeğiyle getirirsek de Amerika'nın Suriye'den, Kuzey Irak'tan, diğer bölgelerden çekildiğini bir düşünelim ve Türkiye'ye olan mülteci akını ve diğer problemleri gözümüzün önüne getirelim. O yüzden o soruya cevap kısmını alanın uzmanlarına bırakıyorum ama ekonomi tarafında ciddi belirsizlikler içeren bir kapı açılmış olur. Son konu beyaz yakanın bugünlerdeki konusu. Malum enflasyon ve asgari ücret zammıyla birlikte şirketler bütçelerini düzenlerken personel maliyetlerini kara kara düşünüyor. Çünkü özellikle ihracat ağırlıklı çalışan firmalarda yurt dışı pazarda bir zam problemi, fiyatlama problemimiz var. Girişte anlattığım konu. İç piyasadaki firmalar açısındansa zaten daralan hacimler söz konusu. İşte tekstilde daralan hacimler, inşaat sektöründeki iyice ayyuka çıkan krizler, çeklerde yaşanan problemler, konkordato dosyalarının artması burada şunu akla getiriyor. Acaba beyaz yaka bu yıl hedeflediği zammı alabilecek mi? Ben çok alabileceğini zannetmiyorum. Özellikle belirli bir kademenin üstünde asgari ücret seviyesine paralel bir %50'lik zamları görebileceğimizi de zannetmiyorum. Bu tamamen şu sonuçtan ortaya çıkıyor. En başta söylediğim bütçe ve bu bütçenin zararla kapanma ihtimalinin yüksek olması 2024 yılı için birçok şirkette bütçe probleminin yaşanıyor olması bu konudaki beklentileri maalesef hayal kırıklığıyla karşı karşıya kalabilir beyaz yaka tarafı. Mavi yakada da benzer problemler var. Özellikle bazı sektörlerde küçülmeye yönelik adımlar var. Bazı sektörlerde işler yolunda gidecek 2024 yılında. Bir de son iki Merkez Bankası politika faizi artışı sürecinde kredi kartı tek çekim maliyetlerine yapılmayan Faiz oranı yükselişlerinin yapılmamış olması reel sektörün bir finansman aracı, bireylerin bir finansman aracı, finansman yöntemi olarak düşünülebilir. Fakat buradaki hareketlilik şirketlere sürekli bir ciro akışı olarak dönmeyecek. Çünkü iyice yoksulluk sınırına yanaşan bir gelir seviyesinde, orta gelir grubunun asgari ücret seviyesine indiği bir dönemde buradaki finansman desteği gibi konumlandırılan, düşünülen kredi kartı komisyon maliyetlerinin ve diğer maliyetlerin artmamış olması tamamen temel ihtiyaç malzemelerinin karşılanması açısından ortaya çıkan bir finansman aracı gibi de düşünebilirsiniz. O yüzden buradan biz kalıcı bir ciro, kalıcı bir hareketlilik beklemiyoruz şirketler bağlamında. Tekrar üçüncü soruya dönüp canlı yayına nokta koyacak olursak da buradaki beklentileri maalesef şirketler karşılayamayacak. Bazı sektörler bunu üst seviyede karşılayabilir. Bazı sektörler çok sınırlı sayıda personele beklediğiniz veya enflasyonun hizasında bir zammı görebilirsiniz. Ama genel olarak baktığımızda şirketlerin karlılıklarını değerlendirdiğimizde bunu çok görmeyeceğiz. Bir de şu yanlışı çok telaffuz ediliyor ama ben o kanıda değilim. Türkiye'de şirketler pandemide ciddi kar yazmadı. Ciddi kar ile ciddi kar üreten şirketlerde de son 1,5-2 yıllık süreçteki maliyet artışı ve son 1,5-2 yıllık süreçlerdeki faiz ve diğer fonlama maliyetlerinin yükselmesi aslında o pandemi dönemindeki karların bir kısmını eritti, tüketti olarak ifade edebilirim. Bu canlı yayını açtığınız, dinlediğiniz, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.